Dedim lan.
Ne dedin?
Benim canını almam ki.
Ne dedin ona? Ayşe'nin?
Eee gelip gitti buraya. Üçü de gelin oğlum. Sen ne iş var? Ne isteyecek Ayşe bana?
Ayşe ne yapacaksın oğlum?
Bunu Ayşe'yle ben amına koyayım.
Bebek gibi kız buldum sana ya. He? Ne?
Bunu var ya.
Burası da ne yapacaksın ha?
Bunu ben ben aldım. Bir daha bana kalkıyorsun. Arabanın arkasına var.
Arabanın arkasına mı bağıracaksın?
Ah ah ah. Her öyle.
Aynen öyle değil mi?
Bak bir öyle gibi. Sen bana iyi yapma. Ben sana istediğini yaparım. Ama sen ne kadar istediğin geçmem isteyeceğim. O kadar.
Abi ne diyor ya? Abi niye trafik tıkalı bu kadar ya? Allah Allah ya. Ne diyor onlar baba?
Yani ona şey böyle
Ha o kızı beğendin mi oğlum?
üç sene
Güzel mi ya? Kızı güzel miydi kız? He?
gel biraz.
Güzel biraz.
Ama saçları biraz bilgi bana ya.
Ne? <laughs>
Ya bana verecek onu.
He?
Çok güzel bilgi bana bilgi.
Sana mı benziyor? Hoşuna gitti değil mi?
Evet.
Alacağız mı onu?
Alacağım mı ben ne yapacağım?
<laughs> Ne yapacaksın?
Gideceğim hadi.
Ee, deme kimseye.
Ne, nereye gideceğim ben? Ha, gel gel.
Onun yanına gideceğiz yine, tamam mı?
Hı?
Yine gideceğiz onun yanına sonra. Kızı bırakmayalım oğlum. Kızı bıraktık mı kaçar ya.
Niye bırakacağım ya?
Bırakılmaz da.
Bırakmam onu ben.
Bırakmazsın da. Beğendin onu yani.
Beni. Bak bak.
Evet, beğendin mi onu?
Beş, altı, on, on iki, beş tane var abi.
Kaç tane var?
Abi bunu sayma.
Niye?
Bunların iki bile daha geçer.
Niye saymıyorsun onu?
Bilmiyorum ki. Abi yok bunu saymam.
Kaç tane var şimdi araba burada?
Beş,
Kaç?
beş, iki, bir de bir tane var.
Beş iki mi? Kaç tane var oğlum araba?
Abi ne?
Ha.
Altı tane araba.
Altı tane mi? İyi tamam.